Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Gamıstar 4 oynayacağız. Arkadaşlar da bak size bak bunu bak bunu geçtim ben. Takip etme. Bunu da bunu oynamıştık zaten. Bunu. Tamam. Tamam arkadaşlar. Onları oynamıştık zaten. Şimdi bunu oynayacağız. Heyecanlı değil. Değilim.
So I've been thinking.
İleri alalım da gidelim.
So what's this brilliant plan?
Bakalım nereye gideceğiz.
Well, I have this stripper friend who used to moonlight as a cocktail waitress at the City of Saints Casino. After a few gin and grenadines, she leaked the location of the vault key.
How does a cocktail waitress know anything about casino security?
Let's just say she had access to some sensitive areas.
Ben size demiş. O bölümde de interneti kesmişler. Ona göre de geldiğinde de oynamak zorunda kaldım. Bir yere gidecektim tamam. Oynadım ki geldim ona göre. Bizim vaktim yoktu konuşmaya. Bunları söylemeyi unuttum. Yoksa ben çok size söylemiştim de sizlerle beraber onları oynayacağız sonra. O adam kazanacağız.
You see that punk Rodriguez? You tell him I know his name.
Tamam. Kusuruma bakmayın arkadaşlar.
You tell him I'm coming for him. I'm gonna rip his head off. I'm gonna kill his whole family. I'm gonna skin him alive and then wear his skin like a Halloween costume.
TikTok'ta gitmişti.
And then go to his grandma's house and ring the...
Başım ağrıyordu. Şimdi çok güzel. İlaçları atıyorum, çok güzel oluyor. Hadi. Hani. Hadi. Ne karanlık oldu ki? Ha sular.
Shouldn't we be wearing black or something?
'Cause that wouldn't be conspicuous.
Burası neresi?
The key's at the other end of the lobby. Go.
Oha, biz buraya eğlenmeye mi?
Just where do you think you're going?
Aha.
Put your hands in the air!
Bunlar ne?
This is a restricted area.
Polisleri mi öldüreceğiz? Hiç aklıma gelmezdi.
The manager should have the key. Take him out and grab it.
Polis. Oğlum gelen gibi hemen camı yedin ha. Gelen gibi camımı hemen yedin ha. Gel gel gel. Gel, çok beklersin. Oğlum gel lan. Dursam. Çok girdim. Ha, nereye baktın polis? Polis polis. Oh, ne yaptım ben size? Ne yaptım ben? Tıkın.
Tamam çık. Var var var. Bir tane adam burada olmalı, onu koruyorlar. Polis. Polis onları korumalı. Yoksa boş boş polis niye bize saldırsın? Öyle ben düşündüm. Oha, doğruymuş. Bak bu buymuş. Tam. Polis var. 8 canım kaldı. Bilmiyorum beni. Aa, tamam.
Got the key.
Diyor kardeşim.
Nice. Carrie Cantaloupe never lets me down.
Bir hava anahtarı git.
Your friend's name's Carrie Cantaloupe?
Kasaya git, kasaya diyor.
You should see her cantaloupes.
Tamam gel gel gel. Beni takip et sen.
Let's move. I knew you were worth keeping around.
Arkadaşlar savaş oldu desenize. Ben değil. Ben. Biz buraya nasıl gireceğiz ama? Yol vardır. Gel gel sen benimle gel. Tam burada burada. Oha! Bu ne? 7 can kaldı, olamaz. 7 can bana yetmez. Buna bu da ölecek. 103 canım kaldı, olamaz. Allah'ım inşallah polis olmaz. Adamı öldürdük da hala da polis var lan, bu ne ya?
Now comes the easy part. Let's steal us some money.
Çabuk ol sen de biraz elini çabuk tut. Bak onun çok az canı kaldı. O göre benden söylemesi. Bundan ben yeniden inşallah. Bütün polisler şimdi bizim peşimizde. Gitsene.
İki polis kaldı. Çıkacağız. Evet, güzel.
Let's go.
Tamam, gel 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 gel. Burası neresi? Kumarhaneden çık. O burası neresi şimdi? Aynı yere geldik. Şimdi sen neredesin? Mahvoldum ben. Bu nereye gitti ki? Çık. Lan, arabaya binmeli istiyor. Polisten kaç. Lan, lan bu polisten arabaya binemiyor. Binemiyor. Lan arabaya mı binemiyorum lan? Allah belanı versin. Oha. Ağzından küfür çıktı. Dur lan. Arabaya niye binemiyorum? Olmaz. Öleceğim ben ya. Bin diyorum arabaya. Karayını bırak. Lan bunlar. Canım kaldı. Başarısız oldu. Şimdi git de tekrar yap. Öldürürsen. Şimdi git tekrar yap. Bunu. Olmuyor ki. Git tekrar yap. Böyle şey yok arkadaşlar. Böyle şey yok. Televizyon aç. Nasıl açacağım ya? Arkadaşlar bu hayatımda böyle bir saçmalık görmedim. 17.8. Lan bu ne ya? Daha dükkana gir, gir. Git oğlum paramı harca. Daha sağlık paketi de yaptım. Ne çok işimiz lan var. Bizim iş. İşi bilmiyorum ben sanki. Kuşanın. Kuşan. Sanki silah dolduracağım şimdi. Sanki çok işim var. Ah.
Biraz da sabretseydi de gelecektim de ne olmuştu ki ya? Az kalmıştı da bu kadar kalmıştı. 12 tekrar. 8 9 8 9 8. Az kalmıştı da canım gitti. Benim ne kadar canım vardı onun hiç. Aa. Aa, tekrar sar olacak lan. Kuru bir tane tam o polisi öldürseydim kazanacaktık lan, bu ne ya?
So I've been thinking. So far, we've
Yer ileri.
So what's this brilliant plan?
Well, I have this stripper friend who used to moonlight as a cocktail waitress at the City of Saints Casino.
Bu ne ya? Bu. Arkadaşlar o biraz çok, çok az can kalmıştı.
After a few gin and grenadines, she leaked the location of the vault key.
How does a cocktail waitress know anything about casino security?
Gidiyordum polis öldürmeye tam patladı.
Let's just say she had access to some sensitive areas.
Patlattı. Neyse arkadaşlar, tekrar gideceğim. Bu sefer inşallah olur. Canım bitmese de çok iyi olacaktı sağlık paketim. İyi ben polislerden kaçış yok ya. Nereye gitsem polis, nereye gitsem. Ya, o adam koruyorlar. Niye koruyorlar hiç anlamadım. Anladıysam da bir ara bulacağım. Ben geldim buraya. Ne oldu şimdi? Yine aynı oldu. Bir saat bekleyeceğim.
Shouldn't we be wearing black or something?
Çabuk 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 çabuk.
Just where do you think you're going? Put your hands in the air. This is a restricted area.
The manager should have the key. Take him out and grab it.
Bak. Sabah sen çok canlı olacak bak. Anladın mı? Bak ya. Git sen polise bak. Hayır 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 hayır. Hayır.
Bunlar deve deve ölmüyorlar. Acına bunu alsan fazla. Sık dışını sık. Ben ne yapıyorum burada? Hep bütün polisler ben zaten öldürdüm. Sen ne yaptın ki zaten? Ölme. Ölme ölme ölme. Öldürsene, ne bakıyor? Arkadaş bu ne? Bir tane şey bitiremedi. Bir tane de var. Nerede lan? Ne istiyorsunuz? Bir dakika. Bunu siz istediniz o zaman. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Gel gel gel. Gel. Tamam. Oha. Ben kendimi öldürdüm. Para gidecek şimdi arkadaş. Şimdi işin gücün yoksa para gitti. Gitti para.